Bu videoda bize çok kez sorulmuş olan bir soruyu yanıtlayacağız arkadaşlar. Titanyum dioksit. Titanyum dioksit e, gıdalarda, özellikle hazır gıdaların hangilerinde bulunuyor? Hangilerinde özellikle fazla? Neden titanyum dioksit bunlarda kullanılıyor? Neden güneş kremlerinde kullanılıyor? E, bunlara biz e, nasıl maruz kalıyoruz ve bundan zarar görüyor muyuz? Dünyada, Avrupa'da, Japonya'da, Kanada'da, Avustralya'da, İngiltere'de, e, Güney Amerika'da titanyum dioksit insan kullanımında yasaklanmış durumda mı? Bu konuda yapılan çalışmalar bize ne söylüyor? E, bununla ilgili verileri ben önünüze koyacağım arkadaşlar. Ve bu durumda titanyum dioksit konusunda e, gerçekten dikkatli davranmak gerekip gerekmediği konusunda kendiniz bir karara kesinlikle varabileceğinizi düşünüyorum. Şimdi videoya e, geçmeden önce çok önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. E, sosyal medya sitelerimiz saldırı altında. <laughs> Günde yirmi beş otuz bin e, şikayet yapılıyor bizim şu YouTube, Instagram sitemiz hakkında. Instagram sitemiz biliyorsunuz Fonksiyonel Tıp Akademisi nokta com. En son bu şekilde Fonksiyonel Tıp Akademisi nokta com. Nokta yok tabii içinde. Ee, buraya da lütfen e, üye olmanızı, burada yaklaşık altmış bin, altmış binin üstünde üyemiz var. Fonksiyonel Tıp Akademisi nokta com Instagram'a da üye olmanızı rica ediyorum sizden, e, abone olmanızı. E, günde yirmi beş bin şikayet, tabii ki bu gerçek değil. E, bizim toplum sağlığı hakkındaki yanlışlarını ve yalanlarını, zararlı yayınlarını ortaya koyduğumuz kişiler, biliyorsunuz bunları, tanıyorsunuz. E, bunlar bir takım ajansları tutarak, böyle ajanslar varmış, bunları öğreniyoruz yani. İnsanlara spam halinde şikayetler gönderdik. Bunlara karşı oluşabilecek tek kalkan sizsiniz arkadaşlar. Yani tek kalkan sizsiniz. Ee, her videoyu izleyen tek bir kişi bile eksik olmadan lütfen tek bir kelime olsun yorum yapmanızı rica ediyorum. Bu bir gülücük olabilir, teşekkürler olabilir, beğenmedim olabilir, saçmaladın olabilir. Ama lütfen tek kelimelik bir yorum yapın. Beğeniye de tıklamanızı rica ediyorum ama yorumla, yorumlar daha önemli. Bu ahlaksızlığa, bu acizliğe karşı e, bu siteyi koruyacak tek kişi sizsiniz. Ve bu siteden yanlış anlamayın, e, bizim herhangi bir faydamız yok. Benim zaten e, bir buçuk yıldır muayene hasta kabul etmiyorum. Yani buradan hasta çekmek diye bir derdim yok. Tek derdim hekim, doktor eğitimi. Türkiye'de fonksiyonel tıp hareketini e, yazdığım kitapla başlatmış durumdayım ve buradan yaklaşık iki bin hekim kursiyerim var. Benim derdim e, bu kursiyer arkadaşlara bir şeyler öğretmek ve onlardan bir şeyler öğrenmek. Benim derdim bu aslında. Ve Fonksiyonel Tıp Akademisi'ni topluma duyurmak amacıyla aslında bu videoları çekiyoruz biz. Ve aynı zamanda da toplumda beslenme ve sağlık konusunda e, bilimsel bir bilinç oluşturmak amacıyla. Onun için lütfen tek kelime de olsa, bir ikon da olsa, gülücük de olsa yorum yapmanız çok önemli diyerek videoya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, titanyum dioksit. Ya titanyum dioksit gördüğünüz gibi böyle beyaz bir şey arkadaşlar ve en önemli <laughs> özelliği aslında beyaz olması, ışığı her türlü yansıtması. Biliyorsunuz renk skalasının tümünü yansıtıyorsanız beyaz görünürsünüz. Ya da beyaz tüm renkleri, tüm renk, ışık e, skalasının tüm renklerini yansıtan renklerin bileşimidir. Şimdi e, beyaz, bembeyaz renk ışığı yansıtan bir madde ise bunu nerede kullanırsınız? En başta beyaz görünmesini istediğiniz şeylerde kullanırsınız. Mesela arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sakızlar. En fazla titanyum dioksit bulunduran şeylerden biridir sakızlar arkadaşlar. Gene diş macunları. Ciddi miktarda, tabii bu ciddi miktarın sizin için bunun ne miktarda olduğu ve sizin için zararlı olup olmadığına dair video içinde siz kendiniz bir fikir elde edeceksiniz arkadaşlar. Diş macunları, kahve kremaları ve bakın kahve beyazlatıcısı diyor. Bu aslında titanyum dioksit büyük oranda. Ve titanyum dioksit alımının çok önemli bir kaynağı şu gördüğünüz bonibonlar arkadaşlar. Çocuklarda Amerika'da en önemli e, alım burada. Diyeceksiniz ki bunlar beyaz değil. Bunların renkli kısımlarının hemen altında ince bir titanyum dioksit kaplaması var. Oradaki sarı, kırmızı neyse o renkleri yeşil, bunları daha canlı, parlak olarak dışarıya yansıtıp verebilmesi için arkadaşlar. E, titanyum dioksit esas olarak hazır gıdalarda böyle şeyler de var arkadaşlar. Lüzumsuz yere boyanan, e, daha alıcı görünme, e, çekici görünmesini istenen şeylerde. Aslında böyle lüzumsuz şeyler yemediğinizde titanyum dioksit alımınızı oldukça azaltmış olabilirsiniz. Peki titanyum dioksit dünyada yasaklı mı? Buna bakalım. Şimdi burada görüyoruz arkadaşlar iki bin iki yılında e, bir Fransa önce titanyum dioksitin kullanımını askıya alıp daha sonra tekrar e, yürürlüğe sokup en son iki bin yirmi iki yılında arkadaşlar titanyum dioksitin kullanımını Avrupa'da e, önce Fransa, yani Fransızlar özellikle, çünkü kamuoyu çok hassas orada. Bazen kamuoyu hassasiyeti fazla hassasiyetli olabilir, bu gıda hassasiyeti gibi, ama devam edelim. E, Fransa'dan başlayan bu hareket daha sonra gördüğünüz gibi Avrupa'da titanyum dioksitin gıdada kullanımı yasaklandı diye haberler ve e, hiç de masum değilmiş diye haberlere yol açtı. İlaçlarda, ilaçlarda da bol miktarda var. Diş macunu, güneş kremi, sabunlar, rujlar, bonimol, bonibonlar, bonibonlar bol miktarda. İnsana bu e, kozmetiklerde var arkadaşlar özellikle ve e, güneş kremlerinde var. Onu sondan söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Güneş cilt yoluyla titanyum dioksitin emilimi diye bir şey yok. Bunda anlaşalım. O yüzden güneş kremleri bu açıdan titanyum dioksitin zararlı olduğunu düşündüğümüz durumda da güneş kremlerinin gayet rahatlıkla kullanabiliriz. Ee, güneş ışın, güneşin zararlı ışınlarını titanyum dioksit kadar güzel süzen bir şey bulmak çok kolay olmadığı için e, bu kullanılıyor. E, ama buradan deriden vücuda geçiş yok. Fakat diş macunları ve rujlarla siz bunu gıda gibi ağızdan almış olabilirsiniz ve bunda emilim yok değil arkadaşlar. Peki bu ne miktarda ve zararlı mı? Şimdi <clears throat> burada arkadaşlar iki bin yirmi ikide yapılan bir araştırmada iki bin yirmi iki Haziran ayında Avrupa'da bu yasaklandı ya, hızla arkadaşlar e, toplumda titanyum dioksite karşı gayet doğal karşılanabilecek haklı bir tepki ortaya çıktı. Ve e, henüz iki bin yirmi ikinin e, Temmuz ayının ikinci yarısında hangi yiyeceklerde titanyum dioksit var aramasında yüzde beş bin artış gözlendi daha o ay içinde Google'da. Bu da tabii ciddi bir kamuoyu baskısı ortaya çıkarıyor. Peki Avrupa'da yasaklandı. Peki dünyada ne durumda arkadaşlar? Çünkü geçen de yani bu bana yazanları <laughs> şey yapmıyorum, iletmiyorum ama e, Yani <clears throat> bana Avrupa'da yasaklanmış bu. Sen onlardan daha mı akıllısın ki? Yani titanyum dioksitin zararına ben ikna olmadım diyorsun diye çok akıllıca görünen bir mesaj atılıyor. Fakat tabii ki arkadaşımız çok fazla muhtemelen sadece haberlere maruz kalıyor. Biz tabii görevimiz icabı daha araştırıyoruz. Ben ikna olmadım titanyum dioksitin zararına. Ama ikna olmayan tek kişi acaba Mustafa Atasoy mu? Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, yani <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nde titanyum dioksit yasaklanmış değil. Avustralya ve Yeni Zelanda'da titanyum dioksit yasaklanmış değil. Yani Avrupa'daki yasaklanmasından sonra da pozisyonlarını koruyorlar. Kanada'da <laughs> ve e, alınacak ülkeler değil. Aynen titanyum dioksitin zararı olmadığını düşünüyor. Bütün bilimsel verileri incelediklerinde Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda ve Kanada bilim insanları. Aynı zamanda Japonya arkadaşlar. Japonya'daki işte Japanese National Institute of Health Sciences, e, Japon bilim insanları, birazdan ondan bahsedeceğiz. Titanyum dioksit zararsızdır. Zararına ilişkin hiçbir veri yoktur. Bizim bunu yasaklamamız için sebep yok diyor. İngiltere, bunu yasaklamamız için ortada hiçbir veri yok diyor. Avrupa Birliği yasaklıyor. Şimdi bu durumda siz Avrupa Birliği'nin e, kamuoyu baskısına ve toplum baskısına hassasiyeti nedeniyle politik aldığı bu tip kararlardan, mesela G D O kararı tamamen böyledir. Yani ben size <laughs> söyleyeyim. E, bu nedenle yasakladığını düşünebilirsiniz. Ya da yok abi, ben bütün dünyanın kalanı Japonya, Amerika, Kanada, e, Yeni Zelanda, İngiltere beni ilgilendirmiyor, Avrupa Birliği ilgilendiriyor deyip titanyum dioksitli gıdalardan ve her şeyden uzak kalırsınız. Çok da bir şey kaybeder misiniz? Kesinlikle kaybetmezsiniz çünkü acayip acayip şeyler. Hiç benim de yemediğim, kullanmadığım şeyler. Ama bir diş macunu kullanıyorum diye ya da bir güneş kremi kullanıyorum diye hele endişe edip de yediğiniz bazı şeyin içinde titanyum dioksit var, ay şunun içinde titanyum dioksit var mı diye dertlenmeme hiç gerek olmadığı mesajını alıyorum ben bu önümdeki resimden. Şimdi gelelim arkadaşlar.
Bakın, e, Avrupa'da da e, iki bin yirmi iki e, Temmuz'unda titanyum dioksitin yasaklanmasından birkaç ay sonra Avrupa e, Birliği e, Adalet Komisyonu bunun yetersiz verilerle bu kararın alındığına ilişkin bunun geri alınması için bir işlem başlattı. Tabii ki geri alınmış değil. O başka. Bunlar tabii ki arkadaşlar yönetsel şeyler. Biz bilime bakıyoruz. Bilime baktığımızda iki bin yirmi ikide yasaklamıştı değil mi? iki bin yirmi üçte arkadaşlar iki bin yirmi üç Temmuz'unda Japonya Sağlık ve e, Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nün bir çalışmasıyla e, titanyum dioksitin e, bütün verileri tekrar değerlendirdiklerinde Avrupa'nın yasaklamasından sonra hala bunun güvenli olduğunda ısrar ediyoruz ve bunu güvenli olarak deklare ediyoruz dediler. Bakın burada gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> hangi çalışmada? Burada gördüğünüz gibi Japon bilim insanlarının iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi üç Haziran'ındaki yaptığı bu çalışmadan sonra bu deklarasyonu yaptı Japon Sağlık ve Bilim Otoriteleri. Bu çalışmada şunları söylüyor arkadaşlar. Ben söyleyeceğim size. Ve sonuç olarak da o çalışmada şöyle bir conclusion, sonuç ortaya koyuyor. Ben size bunları tercüme edeyim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bütün e, toksikolojik çalışmalar e, hayvanlar üzerinde yapılır. Yani insan, herhangi bir şeyin toksikolojik, toksik e, değer taşıyıp taşımadığını anlamak için tutup da insanları laboratuvara sokup bunlara o e, toksik olabilecek şeyin on katını, yüz katını, bin katını falan verip de bakalım zehirlenecek mi, bir şey olacak mı diye demezsin. Bunların her şey hayvanlar üzerinde yapılıyor. Özellikle fareler üzerinde. Burada iki bin yirmi üç yılında yapılmış olan bu çalışmada arkadaşlar şöyle e, Japon bilim insanları bulmuş. Titanyum dioksitin önce nanopartikülleri, yani en küçük boyutta olanlarının en zararlı olduğu, bunların emildiği zararlı olduğu düşünülüyor ya arkadaşlar. yüz ila üç yüz nanometre boyunda olanlar aslında nanopartikül olarak değerlendirilir.
Biz yani e, bu çalışmadakiler bırakın e, yüz, iki yüz, üç yüzü altı nanomikronluk, yani nanonun da nanosu kadar küçük titanyum parçacıkları kullanmışlar. Yani olabilecek en toksik etkiyi elde edebilmek için, en kötü senaryoyu şey yapmak için. Ve burada hayvanları ve tekrar tekrar, bir kez değil, tekrar tekrar kilo başına on, kilo başına yüz, kilo başına bin miligramlık e, bu altı nanometrelik titanyum dioksitle parçacıkları vermişler sürekli. üç ay boyunca sürekli bunlardan vermişler. Şimdi kilogram başına bin miligram ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Normalde insanların böyle hazır paketli falan gıdalarla beslenen insanların ortalama olarak maruz kaldıkları titanyum dioksit kilo başına sıfır nokta iki ila iki miligramdır. Kilo başına sıfır nokta iki ila iki miligramdır arkadaşlar. Burada kilogram başına bin miligram vermişler. Tamam. Ve e, ortalama titanyum dioksit nano parçacığından on altı kat daha düşük küçük parçacıklar kullanmışlar tekrar tekrar. Ve ayrıca toksik etkiyi daha da artırmak için bu küçük altı nanometrelik küçük e, pa-, titanyum parçacıklarını kullanırken aslında bu parçacıklar birbirlerine yapışabiliyor arkadaşlar. Birbirlerine yapışıp büyük bir parça haline geliyor. O zaman e, emilmez ve zarar vermez hale gelebiliyor. Bunu engellemek için bunların birbirlerine yapışmasını engelleyici bir maddeyle kaplamışlar bunu. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ve sonuçta bu e, e, titanyumun karaciğerde, böbrekte, dalakta, e, kalın bağırsaktaki kriplerde e, birikip birikmediğine ve D N A'da kırmalar ve kromozomal aberasyonlar, yani kansere yol açabilecek kromozomal bozukluklar yapıp yapmadığına bakmışlar. Bu acayip şartlarda üç ay boyunca. Sonuç burada conclusions diye okuyorum size. Tekrar tekrar verilen, yani repeated oral administration diyor. altı nanometrelik kilo başına bin miligrama kadar olan titanyum dioksit kristalleri genel toksisite, titanyumun karaciğer, böbrek, dalak ve kalın bağırsak e, yüzeyinde birikmesi ya da D N A'da kırık kırımlar ya da kromozom anomalilerine yol açmaları açısından hiçbir etkisi görülmedi diyor. Yani aynen tercüme edeceğim. Bu nedenle Japon Bilim ve e, Sağlık Bilimleri'nin e, iki bin yirmi üç Temmuz ayında yaptıkları açıklama iki bin yirmi iki e, Temmuz'undaki Avrupa yasağını bizim için önemli değil çünkü bilim bu yönde değil diyor. Aynı şekilde İngiltere, e, Amerika, Güney Amerika, Kanada, Yeni Zelanda, e, hepsi de bunlar titanyum dioksit için bir şey, olumsuz bir şey görmüyoruz biz diyorlar. Onun için ben hani müsaadenizle ikna olmuş değilim. Ama siz istediğiniz bu bilgilerden istediğiniz seçimi yapıp buna göre yönlenebilirsiniz. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen tekrar hatırlatıyorum. Bu yayınların devamı için bir koruma kalkanı oluşturmak için bu videoyu izlemiş olan herkesin tek kelime olsun ya da tek bir ikon olsun yorum yazmasını rica ediyorum. Sevgiler.